Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Ebû Cehm radıyallahu anh. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hakemlik yaptığı miladi 605 yılında vuku bulan Kâbe'nin tamiri olayında güçlü kuvvetli bir genç olarak çalışan Ebû Cehm, Kureyş kabilesinin ileri gelenlerinden biriydi. Nesep ilmi, Arapların meşhur savaşları ve şiir konusunda büyük bir bilgi birikimine sahip olan Ebû Cehm, Mekke'nin fethedildiği gün Müslüman oldu. Aynı gün Safa tepesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme biat etti ve Medine'ye göç ederek oraya yerleşti. Huneyn gazvesinde elde edilen ganimetleri Cirane mevkiinde korumakla görevlendirildi. Malların taksiminden önce ganimetten bazı şeyler almak isteyen Halid bin Bersâ ile aralarında çıkan kavgada onu yaraladı. Kısas isteyen Halid'e Allah Resulü diyet vererek gönlünü aldı. Böyle bir olayın onun zekat memurluğu yaptığı sırada cereyan ettiği de Hazreti Ayşe annemiz tarafından radıyallahu anha nakledilmektedir. Ancak bunların aynı hadise olması ihtimali vardır. Ebu Cehm'in Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme değerli kumaştan yapılmış iki ucu işlemeli bir ihram hediye ettiği bilinmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken bu ihramın kendisini meşgul ettiğini söyleyerek onu Ebu Cehm'e göndermiş, hediyesinin iade edilmesine üzülmemesi için de ondan işlemesiz ihramını istemişti. Ebû Cehm radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın devrinde itirazcı tabiatı sebebiyle halife tarafından uyarılmış, Hazreti Osman radıyallahu anh'ı hilafetten uzaklaştırmak isteyen asileri ikna etmeye gelen Hazreti Ali radıyallahu anh keremallahu veçhe'nin yanında o da bulunmuştur.
Hazreti Osman radıyallahu anh'ı şehit eden isyancılar, onun cenaze namazının kılınmasına ve Baki mezarlığına defnedilmesine karşı çıktıklarında Ebû Cehm radıyallahu anh, halifenin namazını Allah ve Resulünün kıldığını, o haliyle defnedilmesinin uygun olacağını söylemiş, cenazeyi asilerden kaçırarak 3 kişiyle birlikte geceleyin Baki dışında bir yere gömmüştür. Ebû Cehm radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın devrindeki olaylara karışmamıştır. Muaviye döneminde onunla yan yana oturup sohbet ettiği, sert mizacı ve kırıcı konuşmaları sebebiyle Muaviye tarafından uyarıldığı rivayet edilmektedir. Ebu Cehm'in 120 yıldan fazla yaşadığı ve Kâbe'nin Abdullah bin Zübeyir devrinde yeniden inşasını gördüğü belirtilmektedir. Bu durumda onun Muaviye devrinin sonlarına doğru 60'ta vefat ettiği rivayetinden ziyade 70 yılı civarında öldüğünü kabul etmek uygun olacaktır. Ebû Cehm radıyallahu anh daha cahiliye devrindeyken zararlı olduğunu fark ederek içkiyi bıraktığını söylerdi. Allah Ebû Cehm radıyallahu anh ve tüm diğer sahabilerden razı olsun. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.